Go to school, get a job. School's lying to me.
You too can become rich.
Naval Ravikant, Hint asıllı Amerikalı girişimci ve yatırımcıdır. Teknoloji startuplarını ve yatırımcıları bir araya getiren bir platform olan AngelList'in kurucusu, başkanı ve eski CEO'sudur. Kendisi AngelList'ten önce başka şirketler de kurmuş, ayrıca zengin olduktan sonra Uber, Twitter, Notion, ClubHouse, Stack Overflow ve Bolt gibi birçok şirkete erken dönemlerinde yatırım yapmıştır. Kendisinin şu anda 100 milyon dolara yakın serveti bulunmakta. Naval'a göre zengin olmak çok çalışarak, özellikle zamanınızı satarak başarabileceğiniz bir şey değil. Kendisine göre kendi başarısıyla zengin olan insanları diğer insanlardan ayıran şey onların kafa yapısıdır. Hatta bir röportajında Naval, beni veya daha önce zengin olmuş birini İngilizce konuşulan herhangi bir yerde fakir bir şekilde bırakırsanız 1-2 yıl içerisinde tekrar zengin olabilir demişti. AngelList aracılığıyla yüzlerce girişimci ve yatırımcıyla tanışan Naval bu süreçte edindiği deneyimlerle insanların zengin olma yollarını gözlemlemiş oldu. Naval'ın 2018 yılında yayınladığı bir tweet serisinde günümüz koşullarında şans faktörü olmadan zengin olmanın en gerçekçi ve en uygun yolu adım adım yazmaktadır. Servet arayın, para veya statü değil. Servet, siz uyurken kazanç sağlayan varlıklara sahip olmaktır. Para, zaman ve serveti transfer etme şeklimizdir. Statü, sosyal hiyerarşideki yerinizdir. Günümüzde birçoğumuz en değerli değer olan zamanımızı para için satmaktayız. Ayrıca statümüzü yükseltmek ve egomuzu tatmin etmek için daha çok çalışarak çevremizdeki insanlardan daha yüksek pozisyonlara gelmeye çalışıyoruz. Hatta bunu da daha da gösterebilmek için gelirimiz arttıkça hemen telefonumuz veya arabamızın modelini değiştiririz. Fakat asıl servet zaman ve bize finansal özgürlük sağlayacak olan aktif varlıklardır. Naval burada uzun vadeli finansal güvence ve bağımsızlık sağlamak için servetin peşinde olmanın kısa vadeli kazançlar veya toplumsal statü peşinde olmaktan daha değerli olduğunu anlatmaktadır. Statü oyunları oynayan insanları görmezden gelin. Onlar servet yaratma oyunları oynayan insanlara saldırarak statü kazanırlar. Finansal özgürlüğünüzü kazanmak için öz sermayeye sahip olmalısınız. Zamanınızı bir şirkete satarak gelir elde etmek genellikle sınırlı ve sabit bir gelir sağlar. Böyle insanlar genelde çok çalışırlarsa veya mesaiye kalıp az para harcarlarsa zengin olacaklarını düşünürler. Fakat zamanını satarak çalışan biri hiçbir zaman zengin olamaz. Zengin olmak iş kurmakla veya bir şirketin belli bir miktarına pay sahibi olmakla olur. Topluma henüz nasıl elde edeceğini bilmediği şeyi vererek zengin olacaksınız. Toplumun ihtiyaç duyduğu ancak henüz nasıl elde edeceğini bilmediği bir ürünü veya hizmeti sağlayarak zengin olabilirsiniz. İnovasyon, yaratıcılık ve problem çözme yetenekleri burada kritik rol oynamaktadır. Toplumun eksikliklerini ve ihtiyaçlarını belirleyip bu ihtiyaçlara yönelik problemler sunmak size para kazandırabilir. Daha sonra bu işi ölçeklendirerek yani büyüterek zengin olabilirsiniz. Uzun vadeli insanlarla uzun vadeli oyunlar oynayabileceğiniz bir sektör seçin.
Doğru ortaklıklar ve sürdürülebilir ilişkiler kurarak uzun vadede bulunmak istediğiniz sektörde doğru stratejilerle ilerlemek önemlidir. İnternet olası kariyer alanlarını büyük ölçüde genişletti. Çoğu insan bunu henüz fark etmiş değil. Tekrarlanan oyunlar oynayın. Hayattaki tüm getiriler ister servet, ister ilişkiler, isterse bilgi olsun bileşiğin sonucudur. Hepimiz okulda bileşik faizi görmüşüzdür. Küçük rakamlar ile başlansa bile belirli bir süre sonra yıldan yıla büyüme çok fazla artmaktadır. Aynı şey sadece para için geçerli değil. Kendimizi bir şeye adadığımızda ve sürekli onun üzerinde çalışırsak bir süre sonra bize olan getirisi veya yararı çok daha hızlı artmaya başlayacaktır. Yüksek zeka, enerji ve her şeyden önce dürüstlüğe sahip iş ortakları seçin. Alaycı ve kötümserlerle ortak olmayın. İnançları kendi kendini gerçekleştirir. Satmayı öğrenin, inşa etmeyi öğrenin. Her ikisini de yapabilirseniz durdurulamaz olursunuz. Naval'a göre en önemli iki yetenek satış ve inşa etmektir. İkisi de çok yararlı ve kritik yeteneklerdir. Eğer satışta iyiyseniz bulunduğunuz endüstride bir ürün geliştirebilen biriyle bir ekip olursanız rakiplerinizin çok önüne geçersiniz. Aynı şey tam tersi için de geçerli. Fakat ikisini de öğrenirseniz o zaman kimseye ihtiyaç duymadan tek başınıza çok hızlı ve çok fazla para kazanabilirsiniz. Kendinizi spesifik bilgi, sorumluluk ve kaldıraç ile donatın. Spesifik bilgi eğitilemeyeceğiniz bilgidir. Eğer toplum sizi eğitebiliyorsa başkasını da eğitebilir ve sizin yerinize geçebilir. Spesifik bilgi şu anda gündemde olan ne varsa değil, gerçek merakınızın ve tutkunuzun peşinden koşarak bulunur. Spesifik bilgiyi oluşturmak size oyun gibi gelecektir ama başkalarına iş gibi görünecektir. Spesifik bilgi okullarda değil, birinci elden veya çıraklık yoluyla öğretilir. Spesifik bilgi genellikle oldukça teknik veya yaratıcıdır. Dışarıdan temin edilemez veya otomatikleştirilemez. Spesifik bilgi her insan için değişkendir. Sizin için zevkli olan, iş olarak görmediğiniz, saatlerce sıkılmadan yapabileceğiniz bir şeydir. Sizin için zevkli olan bir şeye saatler ayırabilirsiniz. Fakat başkaları için iş olan bu yeteneğe diğerleri sadece belirli bir süre katlanabilir. Bu da sizi o konuda çevrenizdeki insanlardan çok daha iyi bir konuma getirir. Ama seçtiğiniz bu yetenek basitçe öğrenilebilir veya yazılımlarla otomatize edilememelidir. Aksi halde sizin yerinizi başkaları veya bir bilgisayar programı alabilir. Sorumluluğu benimseyin ve kendi adınıza ticari riskler alın. Toplum sizi sorumluluk, eşitlik ve güçle ödüllendirecektir. En sorumlu kişilerin tekil, halka açık ve riskli markaları vardır. Başarılı insanların hayatlarını incelediğimizde hepsi hayatlarının belirli bir noktasında çok büyük riskler almışlardır. Örneğin Elon Musk PayPal'ı sattıktan sonra eline 100 milyon dolar geçti. Bu parayla ömür boyu yaşayabilirdi, istediğini yapabilirdi. Fakat o bu paranın tamamını çok büyük bir risk alarak daha önce hiç çalışmadığı iki endüstri olan uzay ve otomotiv sektöründe şirket kurmak için harcadı. Eğer o riski almasaydı bugün dünyanın en zengini olmayacak ve imza attığı birçok başarı gerçekleşmeyecekti.
Bana yeterince uzun bir kaldıraç ve dayanak noktası bir yer verin, dünyayı yerinden oynatayım. Arşimet. Servetler kaldıraç gerektirir. İş dünyasında kaldıraç, sermaye, insan gücü ve çoğaltma maliyeti olmayan ürünlerden yani kod ve medya ile gelir. Sermaye para demektir. Para toplamak için spesifik bilginizi sorumluluk alarak uygulayın ve iyi sonuçlar gösterin. İş gücü sizin için çalışan insanları ifade eder. En eski ve en çok mücadele edilen kaldıraç biçimidir. Emek kaldıraç ebeveynlerinizi etkileyecektir. Ancak hayatınızı bunun peşinde koşarak harcamayın. Sermaye ve emek izin gerektiren kaldıraçlardır. Herkes sermayenin peşinde ama birisinin size vermesi gerekmekte. Herkes lider olmaya çalışmakta ama birisinin sizi takip etmesi gerekmekte. Kod ve medya izin gerektirmeyen kaldıraçlardır. Yeni zenginlerin arkasındaki kaldıraç bunlardır. Uyurken bile sizin için çalışan yazılım ve medya oluşturabilirsiniz. Bir robot ordusu serbestçe kullanılabilir durumda. Sadece ısı ve alan verimliliği için veri merkezlerinde paketlenmiş durumda. Kullanın. Kod yazamıyorsanız kitap ve blog yazın, video ve podcast kaydedin. Kaldıraç, yargınız için bir kuvvet çarpanıdır. Karar verebilme yeteneği deneyim gerektirir. Ancak temel beceriler öğrenilerek daha hızlı inşa edilebilir. İş diye bir beceri yoktur. İş dergilerinden ve iş eğitimlerinden kaçının. Mikroekonomi, oyun teorisi, psikoloji, ikna, etik, matematik ve bilgisayar bilimleri çalışın. Okumak dinlemekten daha hızlıdır. Yapmak izlemekten daha hızlıdır. Takviminizi düzenli tutarken kahve yapamayacak kadar meşgul olmalısınız. Kendinize iddialı bir saatlik ücret belirleyin ve buna uyun. Bir sorunu çözmek saatlik ücretinizden daha az tasarruf sağlayacaksa o sorunu görmezden gelin. Bir görevi dışarıdan yaptırmak saatlik ücretinizden daha ucuza mal olacaksa o görevi dışarıya yaptırın. Bu maddede servet sahibi insanların bir başka ortak noktası çoğunun tam anlamıyla zengin olmadan önce bile zamanının en değerli varlık olduğunu bilmeleridir. Bu nedenle maliyeti düşük işleri kendilerini yavaşlatmaması için makul bir fiyata başkalarına yaptırırlardı. Böylece hayatlarının gidişatı hakkında önemli kararlar vermek için daha fazla vakit ayırabilmektedirler. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Ancak kiminle çalıştığınız ve ne üzerinde çalıştığınız ne kadar çok çalıştığınızdan daha önemlidir. Çok çalışmak önemlidir. Fakat akıllıca çalışmak ve üstün olduğumuz bir konuda çalışmak bu süreci hızlandıracak ve bizi sadece çok çalışan insanların önüne geçirecektir. Yaptığınız işte dünyanın en iyisi olun. Bu doğru olana kadar yaptığınız işi yeniden tanımlamaya devam edin. Bu madde sürekli olarak kendinizi ve yaptığınız işi geliştirmeniz gerektiğini vurgulamakta. Eğer belirli bir alanda en iyi olduğunuzu düşünmüyorsanız o zaman yaptığınız işi yeniden tanımlamalı, stratejinizi değiştirmeli ve farklı yöntemler denemelisiniz. Bu esneklik, yenilikçilik ve adaptasyon becerilerini gerektirir. Hızlı zengin olma yolu yoktur. Bunlar sadece başkalarının sizin üzerinizden zengin olmasını sağlar.
İnternette hızlıca insanları zengin ettiğini iddia eden ve bunun kitabını, kursunu satan birçok kişi, kanal veya platform bulunmaktadır. Fakat hızlıca zengin olmak diye bir şey yoktur. Bu sadece insanlara hayal satarak para kazanmaya çalışanların uyguladığı bir yöntemdir. Spesifik bilginizi kaldıraçla uygulayın ve sonunda hak ettiğinizi alacaksınız. Belirli bir alanda derinlemesine bilgiye sahip olmak ve bu bilgiyi kaldıraç etkisiyle kullanmak büyük başarılar elde etmenin anahtarıdır. Kaldıraç az bir çabayla büyük sonuçlar elde etmenizi sağlar ve bilgiyi etkili bir şekilde kullanarak bu çarpan etkisini arttırabilirsiniz. Sonunda zengin olduğunuzda aslında aradığınız şeyin bu olmadığını fark edeceksiniz. Ama bu başka bir günün konusu. Naval'ın da bahsettiği gibi toplum ve teknoloji değiştikçe bu değişime ayak uydurmak gerekmektedir. Bilgisayarların ve özellikle internetin ilk yıllarında bu fırsattan yararlanan binlerce insan milyoner oldu. Fakat her şey gibi zengin olmak dediğimiz yolculuk da aslında değişmekte. Hala yeni bir Facebook veya Instagram kurup bir anda milyoner olmak gibi trendler artık bitti. Günümüzün en önemli olan araçlarını öğrenmek ve onları kaldıraç olarak kullanmak bizi daha hızlı istediğimiz hedefe götürecektir. Bunlar da medya, yapay zeka gibi yeni fırsatlar. Yenilikleri takip edip onlardan yararlanmak her girişimci olmak isteyen kişinin yapması gerekenlerdendir. Bu tarz merak ettiğiniz veya görmek istediğiniz içerikler varsa yorumlarda önerebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.